Selamun aleyküm beyler. Hadi bakalım elinizdekileri bırakın. Hadi bakalım iyiye gelin. Kafa nasıl giydirme? Tam. Kalite tam. Kesmeler tam. Ayak kısalıkları tam. Bademler tam. Tepeler tam. Hazır takım. Hazır eş. İyi mal isteyen, kaliteli mal isteyen, hazır takım isteyen buyursun abi. Dişi. Taca bak. Hay maşallah. Tacı görüyor musunuz? İyi mal, kaliteli mal, hazır takım, hazır eş isteyen varsa buyursun. Abiler taban yok biliyorsunuz. Kaldığı yerde gidecek. İyi mala ihtiyacı olan dur gel. Hiç leke yok, görüyorsunuz değil mi? Kanat kesimleri milimetrik, bademler çok güzel, ayak kısalıkları çok güzel. Olması gereken her şey fazla fazla var. İnanın ki yedi sekiz istiyorlar. Ama biz ne yapacağız? Açılış serbest, kaldığı yerde gider. Felikazi üst düzey, üst kalibre.